Arkadaşlar otuz bin olduk arkadaşlar. otuz bin. Sessiz. Sessiz konuşmam lazım çünkü otuz bin olduk arkadaşlar. Hadi efsanevi açıyorum. Gel katına abone olmayı. Hadi şimdi ne gelecek arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Misafir var da evimizde. Hadi. Düzgün bir şey gelmedi arkadaşlar. otuz bin olduk. Artık otuz biniz. Çok iyi. otuz bin. <clears throat> Sonunda ya. Hem yakında Brawl Stars videoları gelmesi için like atın he. Hadi hoşçakalın, bye bye. Misafir var, o yüzden sessiz konuşuyorum.